Işıklar söndü. Süper. Şimdi kim bilir neyin funny canavarı mıdır? Fun canavarı mıdır? Bu adamın adı Allah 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 adam. Allah'ım çok ödüm koptu. Allah'ım arkadaşlar. Hayır. Allah çok gerildim şu anda. Çok gerildim oğlum. Buradan çıkış da yokmuş arkadaşım. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün korkunç Furry amcadan kaçacağız. Furry midir, Furry midir öyle bir şey. Akar bir adı var adamın. Biz bugün güvenlik olarak burada işe başladık. Bakalım başımıza neler gelecek. İşte bu abimiz bizim dükkandaki patronumuzmuş normalde. Ama bu adam niyeyse bir canavara dönüşüyor. Ben de anlamadım niye canavara dönüşüyor. Arkadaşlar şimdi bakın ben burada güvenlik başı porsuk olaraktan gördünüz benim şapkamın güzelliğini. Security yazayım, security yazayım. Beni takip edeceksiniz. Ben de sizi güzel bir şekilde security yapacağım. Sıkıntı yok. Ben sizi kurtaracağım. Kapıyı açmak için başka bir şeyin yok diyor. Kapıyı açmak için ne lazımmış bize? Ben sizi kurtaracağım. Şimdi staff. Evet. O çalışan odasına girdik. Çalışan odasında Floaty geldi. Burası çok karanlık. El fenerini kullanabilirim. Harika bir haber bu. Nerede bizim el fenerimiz? Ben size yardımcı olacağım hemen. Hiç merak etmeyin gençler. Hepinizi kurtaracağım. Porsuk bin başkan bin şampuan olarak da. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, Porsuk Oyunda abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde bence bu oyunu da geçeriz gibi geliyor bana. Ama emin değilim. Şimdi gücü açtım. Herkesin görebilmesini sağladım. Bir dakika. Bir dakika. Mağazanın altından bir ınıltı geldi. Bir çığlık geldi. Korkutucu bir şey geldi. Şimdi çıkalım bakalım ne oluyor burada. Her şey yolunda mı? Kapı açılmış. Bu Fur amcadan kaçacağız. Fur midir? Funny midir? Nedir arkadaşım? Bay Funny. Bay Funny Dummy. Funny Dummy. Bak birisi dışarıdan çığlık atıyor. Bak hiç ayak izleri falan da var burada. Bak pek. Oo, çok feci. Gençler takip edin. Takip edin. Ben sizi kurtaracağım. Bak. Security Porsu'yu takip edin. Oğlum bu şey ne zaman duracak? Hiç duracakmış gibi durmuyor. Ulan vanaları neyle kapatacağız? Ha, üstüne atlayacakmışız. Allah'ım çok zekiyim. Allah'ım çok zekiyim. Niye daha önce düşünebilirsin? Şimdi şuradan borular yapmışlar. Arkadaşlar takip edin. Bakın ayağınız kaymasın sakın. Ben size doğru yolu göstermeyi becereceğim inşallah diye tahmin ederken. Şimdi şuradan zıplayalım mı? Çılgınlar gibi zıplıyorum. Hadi ya, hadi evladım bak vallahi Foni amcanız gelir sizi yutar bak. Çok tehlikeli bir adam o, korkunç bir adam. Dikkat edin. Ben işe başlarken anlamıştım zaten onun ne mal olduğunu. Sonradan aha arkadaşlar başımız diye girecek. Sağ mı sol mu bilmiyorum. Bilmiyorum. Sağdan gideyim ben bir sefer. Az önce soldan gittim. Ay çok korkuyorum. Arkadaşlar koskoca. Oğlum arkadan geliyor bu adam. Ne olmuş? Bacağı da kırılmış. Zombi gibi koşuyor. Allah yemişin gözleri var. Allah Fani amca vallahi bir daha attın. Vallahi bir daha işe geç kalmayacağım. Düzgün çalışacağım. Yemin ediyorum işi bırakmayacağım ya. Sen beni yutma yeter ki. Oğlum ne kadar korkunç. Allah'ım ne kadar korkunç. Allah duvara çarpıyordum az daha. Oğlum Allah çok yakın. Arkadaşlar.
Ah, arkadaşlar doğru yolu buldum galiba. Doğru yolu buldum galiba. Allah'ım yarabbim. Oh be. Ah, çok korktum. Allah'ım oğlum ya, karanlıkta arkadaşlar sizi canavar kovalayınca ben sizi göreceğim. Gülüyorsunuz ama tahmin edebiliyorum. Evladım senin ışığın var, benim ışığım niye yok? Senin kafanda ışık var. Oğlum benim bak bir tane bende de varmış la. Ben de öyle o ışığı önceden bire basınca ışık açılıyormuş. Ben bunu bileydim daha önceden açardım. Şebelettik. Bir dakika bir dakika bir dakika, sakin sakin porsuk. Oğlum buradan buraya atla. Nasıl atlayacağım lan ben? Ha, evladım sen atla bakayım. Bana bir göster bakayım. Çok güzel gösterdin, aferin. Şimdi arkadaş oh be, işte bu. O yapamadı, ben yaptım arkadaşlar. Porsuk yaptı. Oğlum sağ kayıyoruz. Lan aşağıda silindirler var valla, düşecek var ya. Yemin ediyorum var, parçamızı var ya şeyden bile bulamazlar. Aa! Gerçekten de silindir bizi silindir gibi ezdi derler ya. Hakikaten de bir sefer silindir gibi ezdi. Aa, bir daha ezildik. Çok beceriksizim. Şimdi heyecan yok, telaş yok. Şimdi bak sen zannediyor musun ki sen geçebileceğin Borti? He? Sen geçebileceğini zannediyor musun? Oğlum adam anında geçti la. Oğlum adam anında geçti. Dur bir dakika arkadaşlar, şimdi ben heyecan yaptım. Bak şimdi ben bir doğrulayayım. Ben şimdi sıkıntı yok. Ben şimdi bütün yeteneklerimi kullanaraktan. Oğlum ben niye başaramadım biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bu oyuna başlarken porsuk şeyimi, porsuk suratımı benim security suratıyla değiştirmişler. Aslında ben değiştirmedim bunu. Ben böyle olunca, ben porsuk olmayınca tabii ben dengemi kaybettim. Şimdi ben burada boss'la savaşacağım ama bakalım ne diyor, bir büyük harika satın almak ister misin? Hayır, satın almak istemiyorum. Bana silah falan bir şeyler verin. Oğlum bak bu ne amca? Oğlum ne oldu lan? Hiçbir şey yapmadım ki ben. Ha arkadaşlar bu şey oyunu neydi? Bir tane Squid Game mi? Squid Game mi? Squid Game mi? Ne bir şey oyun vardı. Oradaki gibi arkaya döndüğü zaman sıkıntı yok. Kırmızıda duracağız. Sabit durduğumuz zaman bu biz canavar görmüyormuş. Bak arkadaş. Çok arı dur. Ay. Az da gidiyorduk. Şimdi koş. Dur. Durdum. Göremedi, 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 göremedi. Son bir kere daha olacak. Durdum. Harika, süper. Allah! Yanlışlıkla hareket ettim. Yanlışlıkla arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla patim kaydı. Vallahi patim kaydı. Ben bunu beklemiyordum ya. Çok kötü oldu ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Telaş yok. Biz bu işi halledeceğiz. Vallahi tamamen duşları bırakacağım. Tamamen bırakacağım duşları. Tamamen bırakacağım duşları. Vallahi bırakacağım. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Aa, Allah'ım. Az daha yakalıyor diyordum. Dikkat. Oo bak bir de onda arkaya döndü. Az önce geç dönmüştük ama. Ben bir daha durayım. Ben de garantiye alacağım işimi. Garantiye alacağım işimi. Oh be Allah'ım çok şükür olsun. Bu sıfatsız şeyden kurtuldum. Ne kadar korkunç bir şeysin sen. Ne kadar korkunç bir şeysin sen. Ödüm koptu be. Allah, şimdi buradan gitsek.
Oo, yeşil lazerler ne güzel duruyor arkadaşlar. Ben çocukluğumdan beri hep böyle kırmızı lazer alırdım. Marketten kırmızı lazer alırdık. Ondan sonra yeşil lazerlere hep hayran kalmışımdır. Hep yabancı filmlerde lazerler yeşildi. Bizim aldıklarımız hep kırmızıydı. Hep uyuz olmuştum ben kırmızı lazerlere. Çocukluğumdan beri hep yeşil lazerim olsun istemiştim. Hiçbir zaman olmadı. Ama bu oyunda bizi işte dönüp dolaştı yine yeşil lazerlerle kızartmaya çalışıyorlar. Security. Hiç alışamadım. Benim porsukun dişlerini özledim ben. Neredesin porsuk? Porsuğu kaçırdılar herhalde. Porsuğu kurtaracağız. Hayatta kalma oyunundaki gibi görünüyor. Hayatta kalma oyununu görünüyor. Tırmanacağız. Ne diyor? Lütfen bekleyin. Neden bekliyorum arkadaşım ben? Beklemek istemiyorum ben. Oo, yine hayatta kalma oyunu oynayacağız. Oğlum burada robot var ya. Bu robot bizi üter arkadaşım. Üter üter. Bu robotla beraber ne yapacağız biz? Ben bilmiyorum bu oyunu ayrıca. Ben vallahi bilmiyorum. Güvenilir bir yere git diyor. Güvenilir bir yer mi varmış burada? Hani çıkacak yer de yok. Ben çıkacak yeri de göremedim burada. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Vallahi çıkacak yer göremiyorum ben burada. Hiç çıkış mıkış yazıyor ama ne çıkış mıkış yazıyor yok. Aha aha. Aha biraz zıplama skilllerim gelişmiş. Oğlum robot geliyor. Oğlum oğlum la oğlum la oğlum bu her yeri yıkmaya başladı bu. Arkadaşlar bak bu robot her yeri yıkmaya başladı. Oğlum ne kadar korkunç bir şey ya. Ben nasıl gideceğim her yeri? Bak gidilmiyor. Aha yukarı çıkabiliyorum burada. Oğlum yıkmaya başladı bu her yeri. O, hayır. Oğlum kafam her yere tosuyor. Koca kafalı bir şey oldu. Öteki tarafa gidiyorum. Sen orayı yık. Oğlum bak bana gelme. Bana gelme. Ben ya arkadaşım beni ezmeyin ya. Hayatta kalmak istemiyorum mu? Tövbe estağfurullah. Ben hayatta kalmak istiyorum da hayatta bırakmıyorsunuz ki adamı. 5 dakika salmıyorsunuz ki beni. Güvenilir bir yere git. Güvenilir bir yere git. Nereye gideyim ben güvenilir? Güvenilir bir yer mi bıraktı kız? Arkadaşlar en tepeye gidebilir miyim? Emin değilim. Nasıl gideceğim ben en tepeye? Buradan ben bulamıyorum ki güvenilir yer neresi. Aşağı düşersem zaten bıyıklardan kestirtirim muhtemelen. Aşağı gitmemem, düşmemem lazım. Hadi oğlum porsuk. Hadi oğlum adam üstüme başıma binayı yıktı binayı. Aa, 30 dakika hayatta mı kalmam gerekiyormuş? Güzel. Oğlum la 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 30 saniye nasıl ayakta kalacağım? Allah'ım 20 saniye daha dayanmam lazım. 20 saniyeden kaçsam dayanabilir miyim? Kaçsam dayanabilir miyim? Şunların arasında dolanmam lazım. Benim en iyisi dolanıp oyalamam lazım. Benim en mantıklı şey bunu oyalamak. Bu şey geçene kadar geçmemesi için oyalamam gerekiyor. Evet mantıklı. Bunların arasında saklanarak benim vakit geçirebilirim. Bence 5 saniye geçiririm diye tahmin ediyorum. Vallahi geçirdim galiba. İnşallah bu sefer yenmişimdir. Oh be, oh oh oh. Başardım. Adrian. Siz de arkadaşlar destek olun. Bitirelim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olun ve zille bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Hadi destek olun. Yeni bir kanal bu. Şimdi porsuk başlayacak inşallah sizin destek sayesinde. Şimdi bakalım şu. Oo aşağı kayacağız burada. Oğlum abi sırtım başım. Anam. Gitti bir gün sırt, bir de sırt kemiklerim kırıldı.
İnşallah hayattayımdır. Deklanşörün düğmesine bas diyor. Deklanşörün düğmesi. Bu şey. Oğlum daha bitmedi mi? Bu depoda gerçekten karanlık. El fenerimi kullanmak için iyi bir zaman. Bastım. El fenerini kullandım. Bir sıkıntı yok gibi. Şu an bir aykırı bir durum yok gibi. Aha. Işıklar söndü. Süper. Şimdi kim bilir neyin funny canavarı mıdır? Fur canavarı mıdır? Bu adamın adı Allah Allah'ım adam. Allah'ım çok ödüm koptu. Allah'ım arkadaşlar. Hayır. Allah çok gerildim şu anda. Çok gerildim oğlum. Buradan çıkış da yokmuş. Arkadaşım. Kaç. Oğlum kocaman dişleri var bunun. Lan çıkışı nereye koydunuz? Allah çık. Lan kaç. Oh be. Oh. Oh oh. Vallahi gerildim. Vallahi gerim gerildim. Bundan sonra beni var ya sopayla güzel bir böyle bacaklarıma doğru sopayla vursalar, böyle masaj yapsalar bile benim kaslarım böyle gerilen yerlerim yumuşamaz vallahi. Her yerimi gerdi vallahi bu canavarlar. Böyle, oğlum aşağıda lav varmış. Niye önceden şuraya bir uyarı levhası koydunuz? Allah arkadaşlar bu uyarı levhası koymamışlar. Şimdi ben neyle zıplayacağım? Oğlum bu forklift niye burada mesela? Forklift, bu forkliftle uçsam ben, aha. Oğlum hakikaten de forklifte uçuluyormuş. Ben kendim uçmaya çalışıyordum. Nereden bileyim ben? İyi ki forklift'i gördüm. Zaten forklift'i niye boşuna koydunlar ki oraya? <laughs> Oh be. Allah ayağımı yerden kestim arkadaşlar. Allah kesemeyenlere versin. Vallahi bu devirde ayağını yerden kesip araba almak kolay değil. Bak forkliftle beraber gidiyorum. Forklift olsa sonuçta tekerlekleri var. Sıkıntı yok. Aslında tek... Ana artık arabam da yok. Arabayla cumburlop denizin ortasını boyladım. Oo, çok bir de geriden başlattılar. Arkadaşlar çok dikkatli olmam gerekiyor. En ufak bir hatada şey yapıyor. En ufak bir hatada benim cumburlop diye lav denizinin ortasına fışkırtıyorlar, atıyorlar. Şimdi buradan dikkat etmem lazım. Hiçbir şekilde sağa sola dönerken hata yapmamam lazım benim. Buradan sakin, sakin porsukçum, sakin evladım. Hiçbir sıkıntı yok. Şuradan sıkıntı yok. Şuradan, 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 şuradan. Hadi, hadi. Bak biraz çaprazlaşmaya başladı. Biraz zorlaşmaya başladı. Lavların üstünden. Oh be oğlum bu ne böyle Fransa İngiltere arasındaki köprü gibi. Ne kadar büyükmüş bu köprü. Git git bitmiyor. Hayır. Eyvah bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz bakalım. Şimdi önümü de göremez oldum. Çok karanlık oldu. O geldim mi? Geldim. İn, in porsukçum. İn evladım. İn. İn çocuğum. Hadi bakalım az kaldı. Hissediyorum. Vallahi az kaldı. Hissediyorum. Ne diyor? Eğlenceli bir oyun. Sarı boru nereye gidiyor acaba? Kim bilir nereye gidiyor. Saçma sapan bir yere gidiyordur. Hadi bakalım kim bilir nereye gidecek. Boss yönüne mi gidecek? D yönüne gidecek. Aha bitti galiba oyun. Allah oyun bitti galiba arkadaşlar. Becerdik galiba. Sarı oyun son oyunmuş galiba sanırım. Ama arkada bir şeyler var. Yine mi bu for midir fur midir ya? Be oğlum abi senin kurtuluş yok mu? Her oyunda sen karşıma çıkıyorsun yemin ediyorum ya. Her oyunda bu.
Oğlum bu adam yine hızlı. Burada da hızlı. Oğlum yuttu lan adam beni. Arkadaşlar vallahi beni yine yuttu bu adam, kurtuluş yok. Neyse arkadaşlar, bir oyun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Porsuk Oyunda abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çandan zilini bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın. Ton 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 ton. Bir sonraki videoda Porsuk'un gerçek dişlerini göreceksiniz diye söz veriyorum. Ton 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 diyerekten sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağda solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Bay bay.